Arkadaşlar merhaba. Bu haftaki konumuz da büyük iklim tipleri. Bunun öncesinde ne işledik? Büyük iklim tiplerine gelmeden önce sıcaklığı işledik, basınç ve rüzgarları işledik. Geçen hafta da nem ve yağışı işledik. Şimdi iklim tiplerinden bahsedeceğiz. Çünkü iklim elemanlarının tamamını işledik. Şimdi iklim tipleri dediğimizde arkadaşlar büyük alanlarda ya da geniş bölgeleri kapsayan iklim tiplerine makro iklim diyoruz. Makro iklimlerin en önemli özelliklerinden bir tanesi zaten hani tanımında da belirtildiği gibi geniş alanlarda görülen iklim türü. Aynı zamanda bu iklimlerin ortaya çıkmasında güneş ışınlarının geliş açısı, hava kütleleri, cepheler, basınç sistemleri gibi etkenler oluşuyor. Şimdi baktığın zaman dünya üzerinde evet bu iklim tipleri yayılmış ama dünyanın her yerinde bu iklim tipleri net bir şekilde aynı özelliğe sahiptir diyemiyoruz. Çünkü bunları etkileyen belli başlı faktörler var. Bunların içerisinde dağların uzanış doğrultusu, yer şekilleri, yükselti, denizellik, karasallık, okyanus akıntıları gibi etkenlerden dolayı baktığın zaman her yerde evet bir yerde ekvatoral iklimi görebilirim ama ekvatoral iklimin işte Brezilya'da görülen ile Hindistan, Endonezya, Malezya'da görülen birebir net bir şekilde aynıdır diyemeyiz arkadaşlar. Şimdi makro iklim tiplerine baktığımızda dünya iklim haritasında neleri görüyoruz? Burada arkadaşlar sıcak iklimler, kurak iklimler, ılıman iklimler, nemli iklimler şeklinde ayırmış. Ama şimdi şöyle baktığımız zaman şurası 0 ile 30 enlemleri dediğimiz alan tropikal kuşak. Tropikal kuşakta görülen iklimler ise ekvatoral iklim hemen altında arkadaşlar ve üstünde subtropikal dediğimiz savan iklimi. Onun haricinde bakın hemen şu bölgede muson iklimi dediğimiz bir iklimden bahsediyoruz. Onun haricinde şu alanlarda işte tropikal kuşağı oluşturan bölgelerde 0-30 enlemleri içerisinde dedik ya. Bu alanlarda işte çöl iklimi, 30-60 enlemleri arasında ılıman iklim dediğimiz, şu çevrede Akdeniz iklimi, bu alanda ılıman okyanusal iklim, daha sonrasında karasal iklim ve sert karasal iklim olmak üzere ayrılıyor. Bir diğer işte soğuk iklimler dediğimizde ise 60 ile 90 enlemler arasında kutup altı iklimi olan tundra iklimi, bir de diğer bir ismiyle arkadaşlar kutup iklimini görüyoruz. Şimdi tropikal iklimler bir diğer ismiyle arkadaşlar sıcak kuşak iklimleri olarak da geçiyor. Şimdi ekvatoral iklim dediğimizde ise ekvatoral iklimin nasıl bir özelliği var? Adı üzerinde ekvatoral iklim olduğu için tabii ki ekvator çizgisi ve üzerinde gerçekleşecek. Ekvatorun 10 derece kuzeyinde ve 10 derece güneyinde arkadaşlar görülen iklim türüne ekvatoral iklim diyoruz. Nerelerde görülüyor? Güney Amerika'da, işte Asya kıtasının güney kıyılarında. Daha sonrasında yani şöyle net bir yer belirtecek olursak Amazon Havzası, Kongo Havzası, Endonezya, Malezya gibi ülkeleri arkadaşlar içerisinde barındıran iklim türü diyebiliriz. Şimdi burada genel itibariyle yıllık ortalama sıcaklığı 25 derece civarında.
Yıllık sıcaklık farkı arkadaşlar çok fazla değil. Bazı yerlerde 1 derece 2 derece olarak da geçebilir. Ama en fazla yıllık sıcaklık farkı 5 derece. Burada arkadaşlar baktığınız zaman ortalama sıcaklığı etkileyen en önemli faktörlerden bir tanesi 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde güneş ışınlarının dik açıyla gelmesi ve bundan dolayı ısınmanın gerçekleşmesi. Yıllık yağış miktarına baktığımızda ise 2000 milimetrenin üzerinde olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ekvatoral iklimin yağış ve sıcaklık grafiğine baktığım zaman, şimdi burada zaten görüyorsunuz, bakın şu alan sıcaklığı ifade ediyor, sütunlar ise yağışı ifade ediyor. Şimdi alttaki alanlarımız ise ayları ifade ettiğini biliyoruz. Baktığınızda sıcaklık Ocak ayından Aralık ayına kadar arkadaşlar hiçbir zaman 20 derecenin altına çıkmamış. Hep 20 ile 30 arasında seyretmiş. Bundan dolayı ne diyorum? 25 derece civarında diyebilirim. Daha sonrasında baktığımızda ise burada sürekli olarak bir yağış söz konusu. Yağış hiçbir zaman sıfırın altına inmemiş. Sıfırın altına inmediği için arkadaşlar ya da sıfıra yaklaşmadığından dolayı düzenli bir yağış rejimine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında başka baktığınız zaman bu alanda en fazla yağışını özellikle ekinoks tarihleri dediğimiz Mart ve Eylül aylarında alıyor. Bunun sebebi ise güneş ışınlarının dik açıyla gelmesi. Bundan dolayı da arkadaşlar ısınmanın fazla olması olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi burada genel itibariyle yani tabloda görmüş olduğunuz gibi birçok düzenli bir yağıştan bahsettik. Düzenli yağışlarda arkadaşlar düzenli yağışlarda yükselim yağışları dediğimiz yağışlar, yani ısınan havanın yükselmesiyle beraber ortaya çıkan yağışlardan bahsediyoruz. Burada bitki örtüsü olarak genel itibariyle baktığımızda 50-60 metre boyundaki uzun boylu ağaç topluluklarına rastlıyoruz. Bunlar arkadaşlar çünkü ekvatoral bölge olduğu için geniş yapraklı ormanlar, sürekli olarak sıcak olduklarından dolayı yapraklarını dökmüyorlar ve yeşil kaldıklarını söyleyebiliriz. Ve bu 50-60 metre boyundaki ağaçların arkadaşlar alt kısımlarında da daha küçük ağaç türlerine de rastladığımızı belirtebiliriz. Burada toprak olarak ise laterit toprakları var. Laterit toprakları arkadaşlar üzerinde çok fazla bitki örtüsü var ama buna rağmen yıkanma fazla olduğundan dolayı burada toprağın verimsiz olduğunu da söyleyebiliriz. Bakalım ekvatoral iklimle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Her iki yarımkürede de 10 derece enlemleri. Evet. Sıcaklık farkının az olmasının tek sebebi güneş ışınlarının geliş açısının çok az değişmesidir. Yıl boyunca düzenli, aşırı yıkanma toprak verimi, yağışı oluşum bakımından konveksiyonel. Arkadaşlar sıcaklık farkının az olmasının tek sebebi güneş ışınlarının geliş açısının değişmemesi değildir. Aynı zamanda baktığımızda burada nem sıcaklığı dengede tuttuğunu söyleyebiliriz. Savan iklimi dediğimizde ise subtropikal iklim. Bu da sorularda karşınıza gelebilir. Savan iklimi dediğimizde ise arkadaşlar şöyle bir özelliğe sahip. Yine her iki yarımküreden bahsedeceğiz. Her iki yarımkürede 10-20 veya 10-30 enlemleri arasında görülen iklim. Bu iklimde arkadaşlar genel itibariyle baktığınızda sıcaklıklar yine 20 derece civarında. Yıllık yağış miktarı ekvatoral bölgeye göre birazcık daha düşük olduğunu söyleyebiliriz. Afrika'da, Kongo Havzası'nda, Güney Amerika'da çevreleyen kesimlerde, Madagaskar Adası'nda, Çin, Hindistan bölgesinde, Orta Amerika'nın batısında, yani şöyle söyleyebiliriz. Nijerya, Mali, Moritanya, daha sonrasında arkadaşlar Kolombiya, Venezuela gibi, Çad gibi ülkelerde rastladığımız iklim türü diyebiliriz savan iklimi için. Şimdi yıllık sıcaklık ortalaması için ne diyoruz? 20 derecenin üzerinde diyoruz. Burada arkadaşlar savan ikliminin şöyle bir özelliği var. Yazları yağışlı, kışları kurak bir iklim. Burada genel itibariyle baktığınızda en fazla yağışını arkadaşlar yaz mevsiminde aldığını da söyleyebiliriz. Baktığınızda sıcaklık yağış grafiğine bakıyorum. Sıcaklık grafiğine baktığımda arkadaşlar nasıl bir durum söz konusu? Bakın belli aylarda 20 dereceye yaklaşmış ama ekvatoral iklimde bir yaklaşma durumu söz konusu değildi. Daha sonrasında baktığım zaman yağış grafiğine 0 dereceye yaklaşan ayların olduğunu görüyorum. Yani Aralık ayında, Ocak ayında 0 dereceye yaklaşan alanlar mevcut. Daha sonrasında baktığım zaman Mayıs, Haziran en fazla yağışını arkadaşlar baktığınızda Temmuz ayında almış. Burada Temmuz ayında önemli bir yağış durumu söz konusu. Yaklaşık olarak 1500 milimetrelik bir yağış düştüğünde söyleyebiliriz. Savan ikliminde arkadaşlar görülen bitki örtüsü dediğimizde uzun boylu ot toplulukları. Bunu sorularda karşınıza çıkabilir. Uzun boylu ot toplulukları olarak söylenebilir. İşte bu arkadaşlar genel itibariyle baktığınızda bu otlar yazın yeşeriyorlar. Kışın ise kurak bir mevsim geçtiğinden dolayı görüyoruz zaten grafikte ve tabloda da aynı zamanda. Yağış düşmediği için ne diyoruz? Kurak bir mevsim geçtiğinden dolayı arkadaşlar ne oluyor? Bu otların sarardığını söyleyebiliriz. Burada baktığınız zaman zaten düzensiz bir yağış türü mevcut. Çünkü eğer bir mevsim kurak geçiyorsa orada düzenli bir yağıştan bahsedemiyoruz diyebiliriz. Buraları geçelim. Şimdi çöl iklimi dediğimizde ise çöl iklimleri arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Tropikal çöller ve aynı zamanda orta kuşak çölleri olarak ayrılıyor. Şimdi tropikal çöller dediğimizde özellikle baktığınızda 30 derece enlemlerine denk gelen bölgelerde oluşan çöller arkadaşlar tropikal çöller ismini veriyoruz. İşte Kuzey Afrika'daki Sahra, Arabistan Yarımadası, İran, Suriye, ABD'nin güneybatısı, Meksika, Avustralya kıtasının orta kesimi. Bu bölgelerde arkadaşlar görmüş olduğumuz yani çöl alanları neyi oluşturuyor bize? Tropikal çölleri. Tropikal çölleri de baktığınız zaman bakın Büyük Sahra Çölü, Tar Çölü Hindistan'ın bulunduğu alanda, Arabistan Yarımadası, Taklamakan Gobi Çölleri. Bunlar arkadaşlar Taklamakan ve Gobi Çölleri 30 derece enlemlerin üzerinde. Büyük Kum, Gibson, Simpson, Büyük Victoria Çölü, Namib, Kalahari, Atakama Çölü. Daha sonrasında arkadaşlar bakın Mojave çöllerinin bulunduğu alanları söyleyebiliyoruz. Şimdi burada iklimlerin en önemli özelliği yağışın azlığı. Burada zaten çöl iklimi arkadaşlar, eğer bir yere çöl denilebilmesi için zaten ne olması gerekiyor? Burada 200 milimetrenin altında bir yağış durumu söz konusu ve aynı zamanda bu yağışın arkadaşlar olmamasından dolayı da burada çöl şartlarının belirgin olduğunu söyleyebiliriz. Baktığınız zaman 20-30 derece arasında değişmekte. Baktığınızda arkadaşlar yıllık sıcaklık farkına bakıyorum 15 derece. Ama günlük sıcaklık farkı ise 50 derece. Çünkü bu alanda nem olmadığından dolayı ne yapıyor? İşte ısıyı dengede tutamadığı için arkadaşlar burada önemli ölçüde bir sıcaklık farklılığının ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Alçalıcı hava hareketleri var. Alçalıcı hava hareketlerinden kastımız neydi? Yüksek basınç alanları. Yine yağış oluşursa da hani 200 milimetrelik bir yağış var dedik ya, yağış oluşuyorsa da arkadaşlar konveksiyonel kökenli olduğunu söyleyebiliriz. Bakın Mart, Mayıs'tan itibaren hiçbir şekilde yağışa rastlamıyoruz. Aralık, Ocak, Şubat aylarında bir yağış durumu söz konusu. Sıcaklığa da bakıyorum arkadaşlar. Hep 30 dereceye yakın alanlarda olduğunu da söyleyebiliriz. Genel itibariyle bitki türleri olarak da arkadaşlar dikenli bitkiler, yani içerisinde suyu tutabilen bitkiler olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle geçelim. Orta kuşak çölleri dediğimizde ise orta kuşakta yani 30-60 enlemleri arasında yer alan, burada yine dinamik yüksek basınca bağlı olarak alçalmalar, bir de arkadaşlar denizden uzaklık yani karasallığın şiddetinden dolayı oluştuğunu söyleyebiliriz. Kızılkum, Karakum, Taklamakan ve Gobi çölleri. Bunlar Orta Asya'da bulunan çöller, aynı zamanda Güney Amerika'da bulunan Patagonya bölgesinin olduğunu da belirtebiliriz. Burada arkadaşlar tropikal çöllerden daha düşük bir sıcaklık var. Çünkü hani orta kuşak olduğundan dolayı birazcık daha dört mevsim şartları devreye giriyor. Aynı zamanda burada arkadaşlar baktığınızda karasallık çok şiddetli olduğundan dolayı 0 derecede 0 derecenin altına düştüğü durumlar da olabiliyor. Veya işte sıcaklıkların daha da yükseldiği durumlarda meydana gelebiliyor. Sebebi ise karasallığın olmasından dolayı diyebiliriz.
İklim bakımından diğerlerinden farklıdır diyor. Şimdi baktığınızda arkadaşlar iklim bakımından farklı olan ise Gobi. Çünkü bu nerede yer alıyordu? Orta kuşakta yer aldığını söyleyebiliriz. Şimdi muson iklimine gelelim. Muson iklimini biz nereden hatırlıyoruz? Dünyanın yıllık hareketi demiştik. Dünyanın yıllık hareketi sonucunda muson rüzgarları oluşuyor. Muson rüzgarlarının oluşumuna bağlı olarak da arkadaşlar baktığınız zaman ne diyoruz? Burada muson ikliminin oluştuğunu söyleyebiliriz. Bu iklim bakın Güney Hindistan'da, Güney Çin'de, Güneydoğu Asya, Japonya ve Mançurya bölgesinde. Muson ikliminin oluşmasının en temel sebebi muson rüzgarları. Şimdi muson rüzgarları nasıl esiyordu? Gündüz yıllık olduğu için yaz mevsiminde okyanustan karaya doğru estiği için yaz mevsiminin yağışlı olmasını sağlıyor. Kışın ise karadan denize doğru estiğinden dolayı ise arkadaşlar kış mevsiminin kurak olmasını sağlıyor. O zaman muson iklimi için ne diyoruz? Yazları yağışlı, kışları kurak bir iklimden bahsedebiliyoruz. Yıllık sıcaklık ortalaması tropikal bölgede olduğu için 15-20 derece. Yıllık yağış miktarına baktığımızda ise 2000 mm civarında. Bakın savan ikliminden daha fazla bir yağış alıyor. Burada yağışının çok fazla olmasının sebebi ise yaz musonları. Çünkü denizden gelen bir hava etkisi var. Orografik dediğimiz yağışlara rastlayabiliriz bu bölgelerde. Baktığınızda bakın savan iklimiyle belki karıştırma ihtimaliniz olabilir ama burada Haziran'dan itibaren bir yağış artışı söz konusu. Savan ikliminde arkadaşlar Temmuz'da en fazla yağış ulaştırıyordu. Haziran, Temmuz, Ağustos aylarına baktığımda hatta Eylül aylarına doğru da baktığımda arkadaşlar sürekli olarak bir yağışın olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu şu anlama gelmiyor. Düzenli bir yağışa sahip değil. Neden? Çünkü bakın kış mevsiminde yağış sıfıra yaklaştığı için düzensiz bir yağışın olduğunu da belirtebiliriz. Burada genel itibariyle arkadaşlar bitki örtüsüne baktığımızda yaprak döküyor. Neden? Çünkü kurak bir mevsimi var. Yazın yeşillenen, kışın ise yapraklarını döken ormanlara rastladığımızı da söyleyebiliriz. Burada arkadaşlar işte tayfunlar yani tropikal siklonlar dediğimiz hızlı bir rüzgarlara yani hızının çok yüksek olduğu hortumları falan da rastladığımızı söyleyebiliriz okyanusa kıyısı olduklarından dolayı. Şimdi orta kuşak iklimlerine geçelim. Orta kuşak iklimleri dediğimizde ise 30-60 derece enlemlerinde görülen iklimlerden bahsediyoruz. Yani bu iklimlerin genel özelliğine baktığımızda dört mevsim belirgin olarak yaşayan yerlerde karşımıza çıkıyor. Şimdi Akdeniz iklimi her iki yarımkürede de 30-40 enlemleri arasında görmüş olduğumuz bir iklim. Bunun arkadaşlar en önemli yayılış alanı tabii ki de adı üzerinde Akdeniz çevresi olacak. Akdeniz iklimi olduğu için Amerika kıtasında Kaliforniya'da, daha sonrasında Avustralya'nın güneybatısında, Afrika kıtasının arkadaşlar Güney Afrika'nın bulunduğu bölgede ise Kap bölgesi, aynı zamanda Güney Amerika'da ise Orta Şili'de görüldüğünü söyleyebiliriz. Şimdi burada yıllık sıcaklık ortalaması 15-20 derece, en yüksek sıcaklıklar 40 dereceye geçmekte.
Yıllık yağış miktarı ise arkadaşlar 600 ile 1000 milimetre. Şimdi Akdeniz iklimini biz önceden beri hep ne diyebiliyoruz? Yani doğru biliyoruz aslına bakarsanız. Yazları sıcak ve kurak, kışları ise ılık ve yağışlı. Bu ılık ve yağışlı olduğu dönemde ise arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu. Grafikte de göreceğiz zaten şimdi. Sıcaklıklar 0 derecenin altına düşmediği için özellikle bu dönemlerde arkadaşlar yağışlar yağmur şeklinde olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım zaten grafikten de gördüğümüz üzere bakın Ocak ayındaki sıcaklığıma bakıyorum yaklaşık 8 derece civarında. Aralık ayında da yine aynı şekilde en fazla yağışını kış mevsiminde alıyor. Baktığınız zaman evet yine bir kurak mevsim söz konusu. Kurak mevsim söz konusu olduğundan dolayı arkadaşlar düzenli bir yağıştan bahsetmiyoruz. Bu yağışların genel itibariyle kökeni cephesel yağışlar olduğunu da söyleyebiliriz. Burada baktığınızda arkadaşlar bitki örtüsü olarak kızılçam ormanlarına rastlıyoruz. Kızılçam ormanlarının tahribatı sonucunda ise makiler yani bodur çalılar ya da bodur ağaççıklar dediğimiz ağaçlar karşımıza çıkıyor. Bu ağaçlar kuraklığa dayanabiliyor. Kuraklığa dayanabildiği için de arkadaşlar baktığınızda kadifemsi bir yapıya sahip olduklarını söyleyebiliriz. Makilerin tahrip edildiği yerlerde ise gariklere rastladığımızı da söyleyebiliyoruz. Burada arkadaşlar toprak türü olarak da kırmızı renkli dediğimiz terra rossa topraklarına rastladığımızı da belirtebiliriz. Şimdi okyanusal iklim dediğimizde ise okyanusal iklim eşittir 4 mevsim boyunca yağış alan iklim. Yani bulutluluk oranının arkadaşlar yüksek olduğu bir iklimden bahsedeceğiz. Ülkemizde benzeri olan iklim türü ise tabii ki de neresi? Karadeniz iklimi, bulutluluk oranının yüksek olduğu bir yer. Şimdi Kuzey Amerika'nın batısında, Şili'nin güney kıyılarında, Arjantin'in güneydoğusunda, Avrupa'nın batısında, kuzeybatısında arkadaşlar, Avustralya'nın güneydoğusunda, Yeni Zelanda'da, Afrika'nın güneydoğusunda görüldüğünü söyleyebiliyoruz. Şimdi burada iklim özellikleri itibariyle ne diyoruz? Batı rüzgarları ve sıcak okyanus akıntıları. Burada sıcak okyanus akıntılarından bahsederken Gulf Stream sıcak su akıntısı özellikle devreye giriyor. Burada arkadaşlar baktığınızda yıllık ortalama sıcaklığı 15 derece, yıllık sıcaklık farkı 10 dereceyi aşmıyor. Aşmamasının sebebi ise baktığınız zaman bu bölgede özellikle arkadaşlar nemin bulunması. Nem bulunduğundan dolayı da sıcaklıklar da genel itibariyle çok fazla eksi dereceye düşmüyorlar. <coughs> Toplam yağış miktarı 1000 milimetre. En fazla yağışın sonbahar mevsiminde aldığını da söyleyebiliriz. Şimdi bakıyoruz. Baktığımızda arkadaşlar bakın sıcaklıklar yine 0 derecenin altına düşmemiş. Yani ılıman olduğunu buradan çıkartabiliyoruz.
Onun haricinde baktığım zaman en fazla yağışı ne zaman oluyordu? Sonbahar mevsiminde alıyordu. Eylül, Ekim, Kasım aylarında yağışta bir artış durumu söz konusu. Baktığımızda Haziran, Temmuz, Ağustos aylarında da sıcaklığın arttığını ama yağışın yine var olduğundan bahsedebiliyoruz. Bu da 4 mevsim boyunca yağış olduğundan dolayı düzenli bir rejime sahip ama ekvatoral bölge gibi tabii ki de bir yağış alma durumu söz konusu değil. Şimdi burada baktığınızda genel itibariyle karışık yapraklı ormanlara rastlıyoruz. Karışık yapraklı ormanlardan kastımız iğne ve geniş yapraklı ormanlar. Burada arkadaşlar baktığınızda kahverengi orman topraklarına rastlayacağız. Bu orman toprakları da humus bakımından zengin. Humus topraktaki verimden bahsediyoruz. Yani besin maddesi. Şimdi orta kuşakta kıtaların batı kıyılarında görülen okyanusal iklimin oluşmasındaki en önemli sebep aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada arkadaşlar batı rüzgarları ve okyanus akıntıları en önemli sebep olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi orta kuşak step iklimi dediğimizde ise bu iklimde arkadaşlar baktığınızda orta kuşakta 30'a 50 enlemleri arasında görülüyor. Bu iklim baktığınız zaman bu iklimin Avrupa, Asya, Kuzey Amerika iç kesimlerde adı üzerinde arkadaşlar karasal iklim, yani bir diğer adıyla ya da bizim bildiğimiz ismiyle karasal iklim olduğundan dolayı iç kesimlerde görülecek. Yıllık sıcaklık ortalaması 10-13 derece. Çünkü iç kesimlerde görüldüğü için karasallığın şiddetini arttırdığı kış dönemlerinde sıcaklıklar düşüyor. Yıllık sıcaklık farkı 15-30 derece olduğunu da belirtebiliriz. Burada yıllık yağış miktarı 300-400, yıl en fazla yağışlı ilkbahar mevsiminde alıyor. Burada arkadaşlar yazları sıcak ve kurak, kışları ise soğuk ve kar yağışlı. Kar yağışlı olduğundan dolayı da zaten kış mevsiminin kar yağışlı olduğunu söyleyebiliriz. Burada genel itibariyle bozkır dediğimiz bitki örtüsüne rastlıyoruz. Şöyle geçelim. Sert karasal iklim dediğimizde ise bu sert karasal iklim özellikle 30 ile 65 enlemleri arasında. Yine arkadaşlar karasal dediği için denizden uzak ama bu kez daha yükseltisi fazla olan yerlerde görülüyor. Sibirya, Kanada, Doğu Avrupa gibi ülkelerde rastlamış olduğumuz iklim türleri diyoruz. Burada genel itibariyle baktığımızda kışlar uzun. Bu size birazcık daha Doğu Anadolu bölgesinde görülen işte Erzurum, Kars, Ardahan yani Türkiye'nin Kuzeydoğu Anadolu'su dediğimiz bölgede görülen iklimi hatırlatabilir. Yıllık sıcaklık farkı 20-40 derece, yıllık yağış miktarı 500-600 milimetre. En fazla yağışını arkadaşlar bakın yaz mevsiminde alıyor ve konveksiyonel. Konveksiyonel neydi dersek ısınma, yani ısınan havanın yükselmesi sonucunda karşımıza çıkıyordu. Baktığınız zaman Mayıs'tan itibaren bir artış söz konusu ve Mayıs'ta hem yağış artmış hem sıcaklık artmış. Bu durumda ne olmuş? Hava ısındığı için yağış bırakmış olduğunu da söyleyebiliriz.
Sıcaklıklarıma bakıyorum arkadaşlar. Sıcaklıklar bakın Ocak ayında, daha sonrasında işte birçok ayda ne yapıyor? Eksi derecelere düşmüş. Demek ki kar yağışının yerde kalma süresinin de uzun olduğundan bahsedebiliriz. Burada bitki örtüsü olarak iğne yapraklı ormanlardan oluşan tayga veya boreal ormanları dediğimiz ormanların oluşturduğunu söyleyebiliriz. Soğuk iklimler dediğimizde ise iki tane iklimden bahsedeceğiz. Burada arkadaşlar tundra iklimi yani kutup altı iklim. Bu iklim genel itibariyle baktığınızda yani sorularda hep şu şekilde karşınıza gelir. Toprak yılın 10 ayında donmuş halde, 2 ayda ise arkadaşlar çözülmüş halde bulunuyor. Yani bu 2 ayda sıcaklıklar 10 derecenin üzerine çıktığından dolayı toprağın birazcık daha bataklık haline aldığını söyleyebiliriz. Antarktika çevresindeki kıtalarda Grönland Adası'nın bulunduğu bölgenin arkadaşlar birazcık daha kıyı kesimlerinden rastladığımızı söyleyebiliriz. Burada genel itibariyle bakın kış mevsiminde azalır, yaz mevsiminde artıyor. 150-300 mm arasında bir yağışın olduğunu da söyleyebiliriz. Bakın yaz mevsiminde birazcık daha yağışlar artmış ve sıcaklığın da artmış olduğunu söyleyebiliriz. Kutup iklimi dediğimizde ise adı üzerinde yani kutuplarda göreceğiz. Antarktika kıtasında, Grönland adasının arkadaşlar iç kesimlerinde rastladığımız, burada baktığınızda işte herhangi bir şekilde yağışa rastlamıyoruz. Burada arkadaşlar genel itibariyle sıcaklıklar çok düşük ve bu alanlarda soğuk iklim türünün olduğunu da söyleyebiliriz. 0 derecenin üstüne bile çıkmıyor sıcaklıklarımız. Belirtilen iklim tipi aşağıdakilerden hangisi? Yıllık ortalama sıcaklığı 30 derece, günlük sıcaklık farkları fazladır. Şimdi günlük sıcaklık farkları fazla demiş, yıllık yağış miktarı 200 mm'den az demiş. Baktığınızda bu nedir? Çöl iklimi olduğunu hemen söyleyebiliriz. Şimdi dünya üzerinde görülen bitki toplulukları dediğimizde ise şöyle bakalım. Genel itibariyle baktığınızda arkadaşlar birçok şey etkili. Ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe bitki örtüsünde değişkenlik söz konusu. Geniş yapraklı ormanlar dediğimizde 0-30 enlemleri yani tropikal kuşakta, 30-55 arasında orta kuşakta karma yapraklı ormanlar, hemen orta kuşağın arkadaşlar bitmesine yakın bölgede iğne yapraklı, kutup altında ise tundra dediğimiz ormanlara rastladığımızı söyleyebiliriz bu bölgelerde. Genel itibariyle bir dağ yamacı boyunca çıkarken de yine yükselti, yani dünyamız yerden yansıyan ışınlarla beraber ısındığı için yükseltinin az olduğu bölgelerde arkadaşlar daha yaprakların daha geniş olduğunu, sıcaklığın azalmasına bağlı olarak da yaprakların değişkenlik gösterdiğini ve yüksek alanlara doğru çıkıldıkça iğne yapraklı olduklarını da rastladığımızı söyleyebiliriz. Şimdi genel itibariyle konumuz bu kadar. Soru çözerseniz sizin açınızdan daha iyi olur arkadaşlar.